Bazıları ilk defa gidiyor.
Oğlum burası niye yeşil? Kim yaptı lan bunu?
Ne oluyor lan? Gelin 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 gelin.
Ben milletin götüne teleskopla bakacağım.
Arkadaşlar şu an command... Aga dur, etrafı çok kurcalamayın bak. Radioaktif olabilir arkadaşlar.
O kim lan? Ben gerizekalı.
Gelin bir ortaya doğru gelin. Ortaya doğru gelin.
Piç.
Ortaya doğru gelin.
Ya bu beni öldürecek. 3 canım kaldı ya.
Lan. Şş, ortaya gelin ortaya.
Ne oldu? Ne?
Bu
What? Loot var mı ki lootlayacağız?
abi istediğinizi alın oğlum.
Ha?
Kimse kimse korumuyor burayı.
Oha, Ender Chest var.
Niye?
O.
O lan oğlum End'e girince böyle olmuyordu en son.
No. Lan. Aga ben burayı biliyorum.
Bana roket dediklerine inanmamıştım.
Stalberg'de beni ölüme terk ettikten sonra buraya gelmen gerçekten çok cesurca.
Arda bu plan değildi. Sana Arda diyebilir miyim ilk önce bunu soracağım.
Lan bir dakika, bunun adı da mı Arda? Bartu ne oluyor?
Evet, evet diyebilirsin.
Arda sana dediğimi hatırlıyor musun? Uçuyor kaçıyor.
Kanka o herif bu.
Kankacım onu fark ettim zaten. Biz biraz konuştuk kendisiyle.
Bunu demem gerekiyor.
Tanıdık geldi.
Arda, insanlar son zamanında sana kim olduklarını gösterir biliyor musun? Sana gerçek yüzünü gösterir. Tamam mı?
Eğer son zamanında dönüştüğün insan buysa sen benim hiçbir zaman arkadaşım olmamışsın.
Hayır. Hayır. Bak Arda anlamıyorsun. Ya iyi olarak ölürsün ya da kötüye dönüşecek kadar uzun yaşarsın. Sen iyi olarak öldün. Kahraman olarak öldün. Bense istediğim kişi oldum Arda.
Bart, sakin ol.
Lan oğlum Bartu ne oluyor? Bartu sakin ol. Ne oluyor oğlum?
Arda her şey yanar.
Bartu, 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 Bartu.
Her şey yanar Arda.
Şey, onlarla madem ölecekler bir son bir hani konuşma yapabilir miyim?
5 dakikanız var. Ondan sonra kan banyosu başlayacak.
Arda ne diyorsun oğlum?
Beyler, beyler bir saniye. Biliyorum. Aramızda çok fazla olay geçti falan filan. Kanka bu herif kanka kafadan kontak kanka siz. <laughs>
Oğlum bu arada ne kafadan kontrol? Neden bahsediyorsun sen?
Bartu bir saniye bak.
Oğlum bakıyor lan.
Komünist Yarraklar ülkesini hatırlıyor musun?
Evet.
Bartu orada bizim gizli bir yerimiz vardı. Fabrikadan girince aşağı inebiliyordun. Hatırladın mı?
Batcave.
Evet. Senin Batcave'in. Orada oradan almam gereken bir şey var.
Evet.
En azından dikkat dağıtabilir. Ben onu almaya gidiyorum. Abi
Sen git onu al tamam, biz de direkt alacağız tamam mı?
tam.
Arda, Ender Chest'in var mı?
Arda.
Sana son bir şey emanet etmek istiyorum.
Var var var.
Al bunları, al bunları.
Arda ben de bir şey vermek istiyorum.
Aman tanrım.
Arda ben de bir şey vermek istiyorum.
Tüf tüf ve Domestos.
Şans senin olsun Arda.
<gasps> Luck Potion.
Arda, Arda, emaneti sahibine geri vermek lazım. Buyur.
Saki. Bence Vader'ın kılıcı son savaşını bitirebilmeli.
Teşekkür ederim. Sen iyi bir dostsun.
Ve Bartu sana da
Bir şey diyeyim mi? Eğer ki bu olaydan kurtulursak bence birlikte yaşayabiliriz ya. Bence çok da bir sorun yokmuş aramızda.
bence çok mantıklı. Bartu sana en sevdiğim hayatta en sevdiğim şeyi veriyorum.
Bence çok bir sorun yok aramızda.
Ben koşuyorum. Hazır mısınız?
Hazır.
Hazır.
Ya ben bir şey yapamadım.
Bir sendir. Öldürdüm. O o o o o o o.
Torç var mı yakınlarda?
Oh no. Oh no.
O. Bu ne?
La Wither var burada. Oğlum siz deli misiniz?
Oğlum Ali
Çok dağıldık, çok dağıldık.
Oğlum slime ne? Slime ne? Slime ne? Toplanın, toplanın, toplanın.
Hemen
Toplanın.
Ne?
Bunlar kim? Bunlar beni tek atar.
Alın.
Ege, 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 Ege.
Al şunu gel.
Abi yardıma gelin, yardıma gelin. Ege yardıma gelin.
Lan gel lan, Nether Star var bende. Siktir köpekler.
Oha, oyunda olmayan büyücü var burada.
Phantom
Koyayım. Ay.
Phantom'u öldürün. Phantom'u öldürün.
Oh shit, oh shit.
Ah tamam, Phantom öldü.
Phantom öldü mü? Tamam. Oğlum şu slime'ı alın.
Slime var. Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Ender ejderhasının kafası var.
Slime'a sakın yaklaşmayın. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Hey götlek.
Lan!
Hehehe.
Yarım kalmış bir işimiz vardı Sepitek.
Saki.
Şu arkadaki koca portal ne işe yarıyor?
Bunu bilmene gerek yok ama bilmen gereken şey şu Saki. Her şey ölür.
Ne? Sen de her şeyin bir parçasısın.
Ben zaten öldüm.
Yalancı.
Ben de öyle demiştim.
Yıllar sonra intikamımı alacağım.
Hayır hayır. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Senin kim olduğunu bile bilmiyorum.
Şu intikam mevzusunu biri bana anlatabilir mi?
Kafamda ülke patlattı seni gerizekalı adam.
Hayır. Ne? İftira.
Kafanda ne patlattı?
Amacım burayı terk edip gitmek.
Dinleme.
Ama sen kafamda bir roket patlattın. Biz en iyi arkadaşlık Bartu.
O gördüğüm roket. Şaşırmam hepsini açıklıyor.
Hayır Seki, alakası yok. Alakası yok.
Senden bu kadarını beklemezdim.
Ben bir şey yapmadım zaten.
Benimkinden daha kötüymüş.
Bir şey diyeceğim. Aa, obsidyen keseceğim. Beni tutun.
Aa, burada kardeşler pide SMP'sinin bayrağı var. Nasıl sikerim seni yürü.
Tamam, slime da düştü. Slime da düştü.
Siz orada vs atıyorsunuz. Ben burada dolanıyorum. Adalet. Oh, iksir var. Oha. Helal olsun. Helal olsun. Elitre'yi almışsınız ha.
Elitre değil ben. Yani bundan
Lan şunları kırın.
Dönerim ya herhalde dur ya.
Abi kim patlatıyor şunları? Ya abi End Crystal kim koydu?
Wither'a bak.
End Crystal kim koydu?
Ben değil.
Kırayım mı onları?
Ne test acaba?
Bu slime Ananı satayım. <laughs> Ben vuracağım, ben vuracağım.
Vuramıyorum ki. Adam deli gibi hareket.
Aa! Çok garip bir yolculuktu. Lan eski SM, ilk SMP'miz. O Seki bazı şeyler öğrenecek sanırım.
Aa!
Aa, yine geldi. Manyak. Git buradan. Kaç, Seki bir yer biliyorum. Seki bir yer biliyorum. Gel gel gel. Takip et.
Hatırladın mı burayı?
Hayır hatırlamadım.
Aa!
Tamam bu oyun oynar. Hadi gidelim.
<laughs>
Artık aşağı iner misin?
Tamam gel konuşalım. Ne yaptın?
Konuşma faslını ben...
Bu koyun bu arada 2017'den beri orada duruyor.
Biz niye birbiriyle savaşmıyorsun?
Daha ne kadar birbiriyle savaşayım?
Benden ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun?
İntikam.
Önce sizi sonra bütün aptal arkadaşlarınızı yok edeceğim.
İntikam Jedi değil biliyorsun değil mi Arda?
Geriye ben değilim.
Kapılardan birine mi girsek tekrardan Saki? Belki kaçacak bir yer buluruz.
Gel, gel, şuna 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 şuna.
Gir gir gir. İlk önce sen.
Hayır.
Aa!
Arda.
Lan Arda. Oğlum sana ne oldu?
Efendim Arda. Ne olmadı ki? Sizin yüzünüzden iki kez öldüm ben. Orada ben ölüyorum. Siz ne yapıyorsunuz yani?
Abi sen tamamen öldün zannettim. Bak şu an bundan daha büyük problemlerimiz var. Dünya yok olmak üzere.
Ya sen bana ne anlatıyorsun? Kes sesini ya. Ben orada iki kez ölmüşüm. Arkanıza bile bakmıyorsunuz.
Arda
Dostlarım beni arkamdan bıçaklamış. Sen bana gelmiş dünya yok oluyor. Cart curt anlatıyorsun.
ama doğru gerçekten bak buraya seninle savaşmaya gelmedim. Sadece bir şey alıp gideceğim. İstersen ülke senin olsun, umurumda bile değil.
Ülke senin de olmayacak Arda. Yakında anlarsın.
Ne- Arda bak şu an neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmiyorsun.
Ya neyle karşı karşıya olduğumuz umurumda bile değil.
Bu adamın neler yapabileceğini bilmiyorsun. Adam ya bak çok güçlü biriyle savaşıyoruz tamam mı? Ve adamın tanrı güçleri var. Ve yani eğer oradan çıkarsa şu an hapis olduğu yerden çıkarsa hepimizi öldürecek ve onu durdurabilecek tek şey burada. Onu
Ya hepinizin ölmesi umurumda değil. Siz ben ölürken umurunuzda mıydı ben ölürken? Hani o zaman ben niye sizin ölmenizi umursayayım?
eğer o adam kaçarsa sen de öleceksin ki.
Ben buradan çıkamayacağım zaten. Sen de buradan çıkamayacaksın.
Arda bak lütfen özür dileriz. Sadece gel bana yardım et.
Ah eski dostum, ah. Kendine iyi bak.
Arda ne yapıyorsun?
En başından beri yapmam gereken şey.
Ne? Ne yapıyorsun?
Siz beni değil, ben kendimi öldüreceğim.
Aa!
O!
Lan.
Aa!
Lan kalkanıma ne oldu benim?
O adam zombi spamlıyor. Oo, ne oluyor lan? Abi adam. Arda senin istediğin benim. Boş ver Saki'yi.
İki elimle istiyorum.
Saki sadece senin kuklan.
Biliyorum. O yüzden onu öldürmem lazım.
Lan bunun adı da mı Arda'ydı?
Fazla şey bile.
Lan.
Saki zaman varken Ege'yi öldürmeliyim. Lan! Bir Wither'ın gerçekten beni durdurabileceğini mi zannediyorsun Bartu?
Saki bunlardan sayını sınırlı sayıda var. İyi kullan. Saki.
Bartu askerlerin gerçekten çok güçlüymüş.
Saki.
Tebrik ediyorum seni bu konuda.
Saki kaç kaç kaç. Yaşam bas, yaşam bas, yapma. Ninjalar arkadan okla.
Yaşamaz, yaşamaz.
Kafanda yıkacağım bayrağı.
Aa, pardon. Bartu düşme aşağı. Uzak dur lan benden.
Heh.
Aa lan. Hayır.
Merhabalar.
Hı.
<laughs> Öleceğiniz odaya hoş geldiniz. İsterseniz kaçmaya çalışın ama ben olsam oraya gitmezdim. Aa dur bekle. Zaten gidemezsiniz.
Şimdi Bartu. Senin en sevdiğin canlılar olan kurbağalardan en güzel 3 tanesini buraya çektim. Peki. Senin de en sevdiğin 3 tane aksolotl buraya çektim. İçlerinden biri tüf tüf. Şimdi öncelikle şöyle başlayacağız.
Hayır.
Aa! Yapma!
<laughs>
Niye güldün ki bu kadar?
Çok komik.
Ya Urus!
Evet. Gittiler.
Aa, hayır.
Sıra sende. En sevdiğin aksolotlar ölecek.
Hayır. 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 Hayır.
Saki çekil!
Hayır.
Saki çekil!
Onların yanına gitmek ister misin?
Çekil! Çekil Saki! Çekil! Ananı sikeyim.
Sen artık tarih oldun.
Lan!
Bartu.
Mesaj yolla Eren'e, çabuk hızlı gelsin. Hadi hadi yapabilir.
Eren Eren yok.
Aa!
Eren yok. Göklerdeki tek adam benim.
Aa!